TOGG ilk kez Münih'te Avrupa sahnesine çıktı. Milli gururumuz TOGG'un iki yeni modeli T10X ve T10F'i ilk kez dünyanın en büyük otomobil fuarlarından sayılan IAA'de sergilendi. Ben de TOGG'un haberini yapmak üzere Königsplatz'ta bulunan TOGG'un standını ziyaret ettim. Yaptığım haberde TOGG için milli gururumuz dediğim için sosyal medyadan ve özelden çok eleştiri aldım. Siyasi tartışmaları bir kenara bırakıp ben Almanya gibi bir otomotiv devi ülkede bir Türk otomobil markasının şanlı ay yıldızlı bayrağımızın altında sergilenmesinden gurur duydum. Keşke ülkemizde sahte diplomalar gibi gencecik şarkıcı kızların giyimiyle kuşamıyla uğraşmak gibi saçma sapan şeylerle uğraşacağımıza, bu konuları tartışacağımıza böyle teknoloji üzerine, üretim üzerine, gelişen ya da geliştirilmeye çalışan sanayimiz üzerine tartışmalar yapsak. Tabii TOGG'la ilgili gelen şu eleştirilere de hak vermemek elde değil. TOGG Türkiye'de üretilmesine rağmen Almanya'da 700 bin lira daha ucuza satılıyor. Yani keşke kendi ülkemizin insanları kendi ülkelerinin ürettikleri arabaya daha pahalıya sahip olmasa.